Birazdan hava kararacak. Belki de bu güneşin son batışı. Benim için belki de hiç doğmayacak. Fakat ay doğdu doğacak. Saatler ilerledikçe benim yaralarım kanayacak. Dertlerim yine hırçınlaşacak. Yine gözlerim kanlı yaşlarla dolacak. Yine efkarlanacağım. Yine gönlümde kıyametler kopacak. Bilmiyorum, bilemiyorum. Zavallı gönlüm bu acılara nasıl dayanacak? Bunca çile ızdıraba nasıl katlanacak? Biliyorum bu gecenin sabahı olmayacak. Etraf aydınlanıp güneş doğmayacak. Yüreğimdeki bu kuşkular, bu hisler bir acayip bugün. Sanki bu son gecem. Sanki bir daha atmayacak kalbim. Vücudumda gezinen kanlarım, bileğimde atan nabzım, nefesim, soluğum, kalbim hepsi duracak. Sanki birazdan emanet olan bu canım ait olduğu yere teslim olacak. Gerçekten de yerliyse bu kuşkular, birazdan hakikaten ölürsem, Ve nasılsa biri kapımı aralayacak. Ve o anda büyük çığlıklar atılacak. Ve ardımdan yaslar tutulacak. Bu yas tutanlarım zannetmeyin ki sevenlerim. Adetimiz böyle. Sevenlerim varsa da ya bir ya da iki. Üçüncüsü çıkmaz. Ardımdan yas tutanlarım aradan 3 gün geçseye henüz daha geçmeden gözler gülecek, tebessümler artacak. Roman havası oynayanı mı ararsın, sarı zeybek mi? Yoksa geberdi de kurtulduk diyeni mi? Belki de ardımdan rahmetli diye ananım bile olmayacak. Neyse, yapılanlar, edilenler ve söylenenler beni ilgilendirmez. Çünkü kulaklarım duymuyor olacak. Gerçekten hakikatsa yüreğimdeki kuşkular, içi taş dolu çuval gibi önünüze yığılıverir bedenim. Ne pişman olurum öldüğüme, ne de üzülürüm. Çünkü benim sadık yarim kara topraktır. Ahdı olan söyler, sevenlerim bilmem neyler.